Aksa Süper Lig'in 7. haftasında Pera Larnaka Gençler Birliği ile China Bazaar Gençlik Gücü İskele Cumhuriyet Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Emre Öztaşlı, Özal Çağlayan, Serkan Özdenkçi yardımcılıklarını yapıyor. Haftanın önemli mücadelesinde ev sahibi Pera Larnaka Gençler Birliği'nin vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Gelişen atak, Eray'ın ortası, savunma karşılıyor. Atak devam ediyor. Peter vuruyor, savunmaya çarpıyor, top dışarıya gidiyor. İlk bölümler Pera Larnaka Gençler Birliği atağı. Eray vuruyor, kaleci Emre'de kalıyor top. China Bazaar Gençlik Gücü atağı sağ taraftan Hasan Akkuyu ile gelişiyor. Hasan Akkuyu son çizgi, içeri orta, kaleci Hasan topa sahip oluyor. Hamid'in sakatlığı nedeniyle genç kaleci kalede. Şimdi içeri orta, bir kafa topa ağlara gidiyor. Bayrak kalkıyor, pozisyon offside. Turgut Kaan kafayla topu ağlara gönderdi, pozisyon offside. Bir başka atak ceza sahasında Peter'e bir Hasan, boşta kalan top üstten dışarıya gidiyor. Gelişen atak, İçeriye pas, ceza sahasında Eray gol pozisyonu vuruyor, topu ağlara gönderiyor. 45+3 gol Eray Budalı. Pera Larnaka Gençler Birliği 1-0 öne geçiyor. Gol sonrası büyük sevinç Gençler Birliği futbolcularında, 1-0 öne geçiyor. Uzatma bölümlerinde gelen gol sonrasında da Emre Öztaşlı'nın çalan düdüğüyle ilk yarıyı Pera Larnaka Gençler Birliği 1-0 önde kapatıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Serbest vuruş Mahmut kullanıyor. Savunma karşılıyor, atak devam ediyor. Sert bir vuruş, mükemmel bir gol. Dakika 49, gol Erin. China Bazaar Gençlik Gücü beraberliği yakalıyor. Bu kez sevinme sırası China Bazaar Gençlik Gücü futbolcularında. Mehmet Ali Aylaş'la gelişen atak, içeriye orta, ceza sahasında Peter sert vuruyor, topu dışarıya gönderiyor. Net pozisyondan yararlanamıyor Pera Larnaka Gençler Birliği. Gelişen atak ceza sahası içerisinde sert bir vuruş Necati'den, kaleci Hasan topu çıkarıyor. Köşe vuruşu kullanıyor China Bazaar Gençlik Gücü. Ceza sahasında kafa vuruşu, oluşan karambol, savunmada Sertan topu uzaklaştırıyor. İki takım da dengeyi bozmak istiyor. Necati ceza sahasında gol pozisyonu, vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Bir köşe vuruşu daha ceza sahasında, savunmadan seken top, oluşan karambol, kaleci Hasan'da kalıyor. Bir başka atak, üst üste pozisyonlar China Bazaar Gençlik Gücü'nde, ceza sahasında gol pozisyonu, vuruş, top dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor bu pozisyondan. Gelişen atak, yapılan hareket var. Faul olarak değerlendiriyor Emre Öztaşlı. Sonrasında oyunu durduruyor. Pera Larnaka Gençler Birliği yedek kulübesine doğru hareketleniyor. Emre Öztaşlı. Abbas Osum'un itirazları var. Pera Larnaka Gençler Birliği Teknik Direktörü sarı kart görüyor.
İtirazlarına devam ediyor. Maçın hakemi Emre Öztaşlı bir kez daha teknik direktör Abbas Osum'un yanına gidiyor. Bu kez çift sarıdan kırmızı kartla saha dışına gönderiyor. İtirazlar var bu pozisyon sonrasında. Çıkan kartlar, teknik direktör Abbas Osum kırmızı kart görüyor. Oyun bir türlü başlamıyor. Dördüncü hakem Şakir Ayzoğlu ile diyaloğu teknik direktör Abbas Osum'un kırmızı kart sonrasında saha dışına gönderiliyor. İtirazlarına da devam ediyor saha kenarında. Şakir Ayzoğlu, Emre Öztaşlı Gençler Birliği yedek kulübesine tekrar gidiyor. Direkt kırmızı kart Reşat Oğuz. Bu kez direkt kırmızı kart gören isim oluyor. Reşat Oğuz da itirazlarında bulunuyor. O da direkt kırmızı kartla saha dışına gönderiliyor. Üst üste çıkan kartlar. Pera Larnaka Gençler Birliği kenar yönetimi kırmızı kartla saha dışına gönderiliyor. Serbest vuruşla başlayan oyun, açılan top, dönerek vuruş Peterebi'den sonuç gelmiyor. Köşe vuruşu Özgür Ongun kullanıyor. Savunma karşılıyor. Üst direk, top dışarıya gidiyor. Bir köşe vuruşu daha. Kafa vuruşu son anda Hasan çizgiden çıkarıyor. Atak devam ediyor. Sonuç gelmiyor. Bir başka atak. Hasan Akkuyu içeri ortası, savunma karşılıyor. Özgür Ongun, açılan top, şık bir röveşata, top yandan dışarıya gidiyor. Orta alanda Gabriel'le başlayan atak. Sertan Kurukafa aşırtma bir vuruş, top ağlara gidiyor. Dakika 88. Gol Sertan Kurukafa, izliyorsunuz. Savunma arkasında kendini unutturuyor. Aşırtıyor, topu ağlara gönderiyor. 88. dakikada Pera Larnaka Gençler Birliği'ne hayat veriyor. Son haftaların golcü ismi bu haftayı da boş geçmiyor ve Pera Larnaka Gençler Birliği 2-1 öne geçiyor. Özgür Ongun'la gelişen atak. Açıyı alıyor, vuruyor, topu üstten dışarıya gönderiyor. Gençler Birliği atağı gelişecek. Ceza sahasında Bülent Tur içeriye Sertan. Kaleci Emre son anda savunma. Üst üste pozisyonlar. Abdülaziz'le başlayan atak. Sertan topla buluşuyor. Sertan gol pozisyonu ayağından açıyor. Kaleci Emre'de kalıyor top. Ve sonrasında da maçın hakemi Emre Öztaşlı'nın çalan düdüğüyle Pera Larnaka Gençler Birliği China Bazaar Gençlik Gücü'nü 2-1 mağlup ederek çok önemli 3 puanın sahibi oluyor.